Evet, bir maceranın daha sonuna geldim şimdilik. Bir iki işi daha var ama onlar ufak tefek işler. Test yaptım. Çok, yani o kadar <laughs> iyi çalıştı ki üzüldüm. Şöyle daha önce sahip olmadığıma Kriko'ya çok üzüldüm. Bu tarz tekerlekli ya da araba, arabalı kriko olmadığına acayip üzüldüm. O kadar iyi çalışıyor. Anlatamam yani. Videonun sonunda bir test yapacağım. Göstereceğim hani nasıl çalıştığını. Ee, uzunluğu bana çok uzun gelmişti. Bir buçuk metre bu. Ama aracın altına yani kaldırmak istediğinizde aracın kaldırma noktasını, her noktadan aracı kaldıramıyorsunuz tabii ki. Anca girdi. Arkasından böyle otuz santim, kırk belki daha az açıkta kaldı. O yüzden artık uzunluğuna da hiçbir şey demiyorum. Ağırlığına biraz diyorum ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlam olması lazım. Dediğim gibi bayağı bir buçuk metre bu ve e, anca yetti yani. Anca aracın altına girdi. Bir, bir yani otuz santim falan daha kısa olabilirmiş. O kadar, daha fazla değil. Ah, dün bir ufak bir test yapmıştım. O, o testte aracı kaldırmadı. Aracı kaldırmaması nedeni de buradaki test ayar vidası ya da güvenlik vidası diyelim. O aslında vana, güvenlik vanası demek daha doğru olur. Şimdi bu bin beş yüz kiloya tas bin beş yüz kilo için tasarlamış bunu şey üretici. bin beş yüz kilodan bu kaldırmaz diyor. Üzerine bin beş yüz kilodan fazla koyarsanız da, yani koyamıyorsunuz da işte. Yani bir koydunuz diyelim, hani hayal edin üzerine bin beş yüz kiloluk bir ağırlık koydunuz. O buradan kendini, bu vana kendini açıyor otomatik olarak. Kriko aşağı iniyor. Buradaki contaların falan yırtılmaması, patlamaması için güvenlik olarak yani. Şimdi bunun içinde bir tane video var, vida var. Videoyu izlemediyseniz izleyin. Çünkü bunu şu an göstermeyeceğim. Bunu açınca içinden yağ çıkıyor. Kendini biraz yağ atıyor. Az bir basınç var orada. Böyle bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar. Bir daha o yüzden açmak istemiyorum. Videonun toplama kısmını izlerseniz oradaki vidanın şeklini görürsünüz. Onu, o vidayı şu şekilde bir tornavida ucuyla sıkmanız gerekiyor. Ee, daha kolay oluyor. Düz tornavidayla da deneyebilirsiniz. Denedim. Ben çok verim alamadım. Böyle ya tornavidalarınızın bir tanesini böyle hibe edin ya da bir tane ucu böyle hibe edin. Ortasını E ile, dremelle falan kesin. Onunla çok kolay o işi hallediyorsunuz. Şimdi ayar konusunda göstermeyeceğim çünkü işte bunun üzerine ben bin beş yüz kilo koyamadığım sürece ben bunu kesin ayarını yapamam.
Ee, o yüzden onu saat düğümümüzü kullanarak ayarlamamız lazım. Şimdi bunu her açtığımda yağ attığı için birkaç kere ben ayar yapmadım. Bir kere yaptım. Oraya da bıraktım. Şöyle ki şimdi aracınıza bir bakın. Aracınızın kilosu da yazar zaten ruhsatında falan genellikle. Bu bin beş yüz kilo mu? Öyle bir şey. Yanlış biliyorsam buraya eklerim. Şimdi bu araç iki kilo, iki, iki bin kilo değil mesela. iki ton değil. Hadi iki ton oldu diyelim. Şimdi iki tonluk aracın sen iki tekerini yerden kaldırırsan e yine iki ton kaldırmıyorsun. Hadi maksimum bin ton, bin ton diyorum. bin kilosunu kaldırdın diyelim. E yine bunun limitini yine aşmıyorsun. Ha bununla gider traktör kaldırmaya çalışırsan o zaman işlerin rengi değişir. Sana kimse bununla traktör kaldır demiyor. Bu binek araçlar için. Binek aracında kilosuna bakacaksın. İşte ondan sonra ne kaçtı işte tek tekerini kaldırıyorsan zaten hiç sıkıntı yok. İki tekerini kaldırıyorsan da aşağı yukarı yarısını kaldırıyorsundur diyelim. Ona göre şeyini yaparsın, planını yaparsın. Ha çok sistematik çalışmak istiyorsan ha sok bunu aracın altına. İşte bas buradan kaldırmak için. Kaldırmadı mı? Aç, aç oradaki somunu. Altındaki vidayı, ayar vidasını biraz sık. Bir daha dene. Olmadı. Ondan sonra vidayı biraz daha sık. İşte ondan sonra bir daha dene. Kaldırdığın noktada sen yavaş yavaş aracına uygun olan ayarı yakalamış oluyorsun yani. Ee, dediğim gibi bu. Ama dediğim gibi yani bu aleti anlamanız lazım. Bununla sen traktör kaldırmaya çalışırsan orada şey olursun yani. Buradaki ana şeyi patlatırsın, matlatırsın. Bir süre kaldırır. Ondan sonra ağırlığın altında ezilir mezilir gider yani. Diyebileceğim bu. Ondan sonra burada bir tane şey var. Ee, kırık parça vardı. Onu halledeceğim işte bir ara. Buradan e, krikoyu indirmek, aracı indirmek istediğinizde buradaki tahliye vanasını, şuradaki tahliye vanasını bununla açabiliyorsunuz bu musluk yardımıyla. O güzel bir kolaylık. O kırık orada buradan böyle buraya yay bağlıydı. Yaylı bir parça. O kopmuş zamanla biri kaynatmaya çalışmış, olmamış. Bir şekilde hallederim onu artık da çok önemli değil. Elle, el sıkılığıyla halledi yani. Bu kriko el sıkılığıyla çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi ben bunu elimle böyle sıktığımda kriko, yani onu hayvan gibi sıkmaya gerek yok. Kriko o şekilde çalışıyor. Diyebileceklerim bunlar. Şimdi aracın altına bir sokacağım, test yapacağım. Zaten şu an bunu araca kaldırıp ondan sonra zaten çalışmaya başlayacağım. Burada kayışlar var. Kayışları değiştireceğim. Bir o alternatör falan çalıştıran kayış var. Bir de işte subapları, kam millerini çalıştıran kayış var. İkisini de değiştireceğim. Onları değiştirmek için kullanacağım bunu. Eğer bu videolar size yardımcı oluyorsa, size destek vermek isterseniz, teşekkür etmek isterseniz ya da kendi dilinizdeki, kendi dilimizdeki içeriklerin artmasını istiyorsanız şuradaki tuşa tıklayabilirsiniz. En kolay teşekkür, destek, yardım bu ortamda o. Yorum, sorularınız, yorumlarınız varsa tabii ki aşağı bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkürler.